Merhaba, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 21 Şubat 2025. Başlığımız Zap'ta büyük çatışma, çok ciddi bir çatışma olduğu söyleniyor ve son bilgileri derledik. Aslında olayı dün gece duymuştuk. Dün gece geç saatlerde yerel kaynaklar bazı bilgiler vermişti. Hatta dijital medya ortamlarında da bu bilgiler kısmen paylaşıldı. Biz gördük, belki siz de görmüşsünüzdür. Peki durum nedir? Gelen bilgiler bize neyi anlatıyor? Bu bilgilerde neler var? İlk bilgilere göre gerilla göçleri 20 Şubat'ı 21 Şubat'a bağlayan gece bölgedeki Türk askerlerine yönelik çok geniş çaplı bir eylem düzenliyorlar ve bu eylem neticesinde yerel kaynakların yine verdiği bilgilere göre çok sayıda ölü ve yaralı var. Ben o çevredeki bazı köylülerle konuştum ve dün gece bu gerilla eyleminden sonra bölgeye yönelik hava saldırıları, helikopter saldırıları, indirmeler, yine karadan, ana yollardan askeri sevkiyatlar devam ediyor. Çatışmalar hiç durmuş değil, neredeyse 24 saat olacak. Şimdi Türkiye Milli Savunma Bakanlığı tabii bugün bir açıklama yaparak bir askerin ölümünü doğruladı kendi Twitter hesabında ve bu askerin ismi Mustafa Uslu. Mustafa Uslu'nun piyade er olduğu ve bu bölgede onlar Pençe Kilit Bölgesi diyorlar. Pençe Kilit Bölgesi'nde öldüğünü Milli Savunma Bakanlığı resmi olarak doğruladı. Ama kaç kişi ölmüş, gerçekten kaç asker ölmüş, kaç asker yaralanmış bunu bilmiyoruz. Bu konuya dair resmi bir açıklama yok ve muhtemelen de hiçbir zaman bilmeyeceğiz. Çünkü son 3-4 yıldır buralardaki çatışmaları takip ettiğimiz kadarıyla sürekli gerçekler gizleniyor. Türkiye tarafı bu şekilde resmi bir açıklama yaptı. Sürekli orada hava saldırıları, askeri sevkiyat olsa da çatışmaların durumuna ilişkin daha Ankara'dan resmi bir açıklama yapılmış değil. Hakeza HPG de henüz bir açıklama yapmış değil. HPG Basın İrtibat Merkezi normalde orada olup bitenleri saat saat, dakika dakika, günlük olarak aktarıyor. Fakat bugün ANF'de bir haber yayınlandı. Sabah saatlerinde öğleden önce ANF burada bir eylem olduğunu ve bu eylemde çok sayıda Türk askerinin öldüğünü, öldürüldüğünü doğruladı. Fakat dediğim gibi altını tekrardan çizmekte fayda var. Bu ANF'deki haber, Fırat Haber Ajansı'ndaki haber HPG Basın İrtibat Merkezi'nin resmi açıklaması değil. Muhtemelen HPG Basın İrtibat Merkezi tüm bilgileri netleştirdikten sonra yarın veya önümüzdeki saatlerde bir açıklama yaparak konuya dair son bilgileri bizimle tartışacak. Şimdi Dijital medya ortamlarında tabii bazı görüntüler paylaşıldı. Görüntülerde hava saldırıları var, helikopter saldırıları var. Hava koşulları oldukça kötü. Yani kar var, fırtına var, sis var ve hava koşullarının o kadar kötü olması tabii Türkiye askerlerin, Türk askerlerinin aleyhine. Zira işte keşif uçakları devre dışı kalıyor, helikopterler istedikleri zaman indirme yapamıyor. Koşullar onlar için daha kötü olmakla beraber aynı koşullar HPG gerillaları için de geçerli ve dolayısıyla zaten geçen sene 2023'te olan eylemlerin görüntülerini izlemiştik. Orada olup bitenleri kısmen sizinle paylaşmıştık. Şimdi Süleymaniye merkezli Kanal 8 televizyonu bugün birkaç görüntü yayınladı. Bu görüntülerden birini ekrana getireceğim. Bu görüntülerden birini ekrana getireceğim. Bu görüntü, evet, burada, burası Zap Metina istikameti ve burası Güherzi Köyü. Amedi'nin Güherzi Köyü ve bu Güherzi Köyü şu anda arabadan inen ve çevreye ateş açanlar Türk askerleri. Türk askerleri Güherzi Köyü'nün çevresine kadar gitmişler. Güherzi Köyü ana yol üzeri, yani çok ciddi, stratejik bir konumda ve bu köyde çatışmalar bu köyün çevresine kadar sirayet etmiş, devam ediyor. Bu görüntülerden birisini ekrana getirdim. Diğerini ekrana getirmeyeceğim. O da aynı bölgeden, yani o da Zap Metina istikametinden ve bu görüntüde bir cenaze göründüğü için YouTube kuralları kaldırmıyor ve ekrana getirmeyi doğru bulmuyorum. Fakat Kanal 8 televizyonu bu görüntüyü yayınladı. Görüntüler kim tarafından çekilmiş? Görüntüler köy sakinleri, köylüler, yani oranın halkı tarafından çekilmiş ve Kanal 8'e göndermişler. Zaten görüntülerdeki sesleri dinleseniz konunun öyle olduğunu, durumun öyle olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi çatışma köy çevresine kadar sirayet etmişse o zaman çok daha geniş bir alanda çatışma var diyebiliriz ve burası Zap'la Metin arasındaki bölge, daha doğrusu Zap'ın batı cephesi olmuş oluyor ki buralarda aslında 17 Nisan 2022'den beri hiç çatışmalar durmuş değil. Şimdi az evvel dediğim gibi eğer ki HPG Basın İrtibat Merkezi şu saate kadar bir açıklama yapmadıysa henüz durumu netleştiremediği içindir. Peki durumun niye netleştirememiş olabilir? Çünkü orada çatışmalar durmamış, çatışmalar içerisinde ve dün gece yapılan gerilla eylemi içerisinde yer alan birimlerle muhtemelen gerekli bağlantılar kurulmamış veya kurulamamış veya o gruplar, o birimler son durumu netleştiremedikleri için kendi merkez yayın organlarına, basın merkezine bunu bildirememişler ve bundan dolayı olabilir ki açıklama yapılmamış. Muhtemelen yarın açıklama yapacak. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı'nın Mustafa Uslu isimli bir askerin ismini sadece açıklamış olması da o askerin cenazesinin az evvel bahsettiğimiz köyün çevresinde kalmasıdır. Çünkü diğer görüntülerde Kanal 8'in yayınladığı görüntülerde cenaze bayağı bir yerde görünüyor. Daha evvelki tecrübelerde de biliyoruz ki eğer çatışma alanında kaç asker cenazesi kaldıysa Ankara'dan yapılan açıklamalarda da o kadar sayı veriliyor ki daha geçenlerde bile 3 yıl sonra bir askerin cenazesini aldılar. Yani savaş gerçeklerinin yıllardır orada özellikle halktan gizlendiğini daha evvel birçok yayınımızda ve birçok örnekte, birçok somut bilgi ve belgede sizinle paylaşmıştık. Kürt medyasının bütün mecralarında bu bilgileri bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar durum bu şekilde. Şu anda şu saat itibariyle orada çatışmalar, saldırılar devam ediyor ve muhtemelen dediğim gibi HPG Basın İrtibat Merkezi yarın bu konuya ilişkin net açıklamayı yapmış olacak. Şimdi burada yıllardır olup bitenleri bir kez daha hatırlatmakta fayda var ki bugün olanları anlamak için. Şimdi aslında saldırı ve çatışmalar dediğim gibi 17 Nisan 2022'den itibaren 17 Nisan 2022'den itibaren Zap, Metin, Avaşin istikametinde hiçbir zaman bitmedi. Sürekli devam etti. Son aylarda da sürekli devam ediyor. Yani bakmayın siz işte son birkaç aydır, 2-3 aydır çözüm, barış süreci, görüşmeler ve benzeri konular konuşuluyor. Bunların konuşulması ayrı bir mesele. Elbette ki çözüm olsun, barış olsun. Fakat bu durumun cepheyi, savaş cephesini etkilemediğini de söylememiz gerekiyor. Yani gerek Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nde ve gerekse de Rojava'da ki günlük olarak zaten takip ediyorsunuz. Savaş cephesinde saldırılar, çatışmaların olduğu cephelerde hiçbir durum değişikliği yoktur. Yani bu durum da işte dün gece ve halen devam eden Zap'taki durum da bu sebepten dolayı aslında sürpriz değildir. Sürpriz olmayan bir diğer konu ise KDP'nin tutumu. Çünkü ismi geçen köyler işte Amediye çevresi, Güherze köyü KDP'nin denetiminde, az evvel görüntülerde de gördüğümüz görüntüler KDP'nin kontrolü altındaki bir yolda ve o yolun üzerindeki bir köyden çekilmiş ve Türk askerleri arabalarla sivil araçlara binerek çatışma bölgesine gitmişler. Güherze köyü içerisine mutlaka bu arada o cenazeyi almak için gitmiş olabilirler. Güherze köyü içerisine kadar eğer Türk askerleri mevzilendilerse, burada mevzi açmışlarsa bunu KDP'ye sormak lazım. O ana yol Duhok, Amediye, Deraluk, Şeladize yolu eğer Türk askerlerin kontrolündeyse bunu da yine KDP'ye sormak gerekiyor. Son günlerde DEM Parti İmralı heyetinin Hewler'e gitmesi, Süleymaniye'ye gitmesi ve orada Barzanilerle özellikle bir dizi görüşme yapmış olması elbette ki Kürtler nezdinde olumlu bir hava yaratmış olabilir.
Olumlu bir, yani umut verici bir gelişme olmuş olabilir. Ancak sahadaki durumun değişmediğini de bilmekte fayda var ki umarız değişir. Bunları tartışmamızın sebebi de sahada olup biten gerçek bilgileri size aktarma sorumluluğumuzdur. Yarın konuya dair muhtemelen yeni bilgiler gelir arkadaşlar. Ve bu yeni bilgiler gelince elbette ki sizinle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.